Merhaba arkadaşlar. Sungurlu'dan Çorum istikametine devam ederken Koparan Boğazı dediğimiz mevkide böyle güzel bir Şehitler Çeşmesi var. Burada e, kamelyalar ve konaklama alanı yapılmış. Aynı zamanda çok güzel ve temiz bir suyu var. Bu suyun olduğu yerde, e, suyun geldiği noktada herhangi bir tarım arazisi olmadığı için gayet natürel ve temiz bir suyu var. Çorum'dan ve çevre bölgelerden çok kişi buraya gelerek bu sudan alıyor ve yararlanıyor. Ee, burayı da sizlerle paylaşmak istedim.
Çorumlu izci dağları aşar, rüzgar gibi eser yolları taşar. Düşeni kaldırır, sözü hep net. Bu adam efsane, unutma bunu tek tek. Sungurlu'nun çocuğu, delikanlı doğdu, yürek sağlam, mertliğiyle hep doğruldu. Gezer köy köy, yolu ezberinde, Çorum'un bağrında, tarih derinde. Dosta dosttur, düşmana set. Kimse yıkamaz, yüreği hep sert. Her adımda iz, her adımda saygı. Bu yolun sonu yok, devam eder kaydı. Çorumlu izci dağları aşar, rüzgar gibi eser yolları taşar. Düşeni kaldırır, sözü hep net. Bu adam efsane, unutma bunu tek tek. Çorumlu izci.